Ben çok memnunum.
Aa, bu kadar da.
Bir son keyfine gelelim ondan sonra.
İnsandan insana değişir.
2016'da başladım, rölyefe geldim. Ondan sonra ahşap boyamaya geldim. Burada resime hep gelip bakardım. Yaptıkları resimlere özeniyordum. Arkadaşlar sen de git falan diye beni yönlendirdiler. Geldim, hocamı gördüm, çok sevdim. Devam ediyorum resime.
Sıkıntı
Kendimi huzurlu hissediyorum, dinlenmiş buluyorum kendimi. Evde olunca ya yatacağım, hastalanıyorum, ayaklarım ağrıyor, ayağımdan çok çektim.
devam.
Halen de çekiyorum. Akrabalarım kızıyor, işte ablalarım diyor gitme, otobüslerde düşeceksin, ne işin var? Ama ben geliyorum koşa koşa, sabah olunca erkenden buraya koşturuyorum. Bana diyorlar ki namazını kıl, bu yaştan sonra senin resim dersinde ne işin var? Diyorum namazımı da kılıyorum, Kur'an'ımı da okuyorum ama burayı da seviyorum. Hepsini bir arada yürütüyorum. Gelsinler. Burası çok iyi, ortam çok iyi, arkadaşlarım çok iyi, hepsini çok seviyorum. Hocamı çok seviyorum, canım benim.
Aliye teyze ilk geldiğinde aslında diğer kurslara katılmıştı. İlk geldiğinde işte resim yapabilir miyim, yapamaz mıyım bir endişesi vardı ama altından kalkıyor. Her şekilde güzel bir şekilde ilerliyor yani. İlk geldiğinde yapabilirim endişesi çok vardı. Benim gaz verme yeteneğim çok iyidir. <laughs> Onunla beraber çok iyi işler çıkartıyor şu an.
Elim titriyor şimdi, ayaktayım ya. Titriyorsun.
Niye elin titriyor gencecik kızın? Niye? Bu tarafına.
Ne oldu? Yapayım olmadı.
Öyle olsa. Çünkü bunlar çok.
Evet.
Şu evin çatısına biraz alttan yukarıya doğru girebilirsin.
Koyu renkli mi?
Tamamına değil. Evet. Mesela bak şuradan yukarıya doğru. Birbirine yedirerek. Evet. Tamamen. Tamam orada oralarda dur.
Burada kalsın.
Buradan da devam ettir. Süper. Ha işte bak.
İşte bu renklerde çok karıştırıyordum ama
Hoş geldiniz.
Hiç
Merhabalar.
herhalde biraz biraz çözeceğim.
karıştırma. Hiç karıştırma. Aynen.